1299 yılında Anadolu'da Moğol istilasının gölgesinde pek çok beylik kuruldu. Bu beyliklerden biri de Osmanoğullarıydı. Osman Gazi, cesareti ve mücadelesiyle kısa sürede dikkatleri üzerine çekti. Osman Gazi'nin ardından, oğlu Orhan Gazi Bursa'yı fethederek Osmanlı'nın ilk başkentini kurdu. Osmanlı'nın büyümesi Balkanlara açılmasıyla hız kazandı. I. Murat döneminde Sırpsındığı ve Kosova Meydan Muharebesi'nin zaferleri, Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişini hızlandırdı. Ancak 1402'de Ankara Savaşı'nda Osmanlı ağır bir darbe aldı. Bu yenilgi, Fetret devrini başlattı. Devlet 11 yıl boyunca taht kavgalarıyla sarsıldı. Çelebi Mehmet'in tahta geçişi bu karanlık dönemi sona erdirdi. 2. Murat döneminde Osmanlı güçlenmeye başladı ve 1444 Varna Savaşı'nda Haçlıları bir kez daha geri püskürttü. Osmanlı, bölgedeki gücünü yeniden tesis etti. 2. Mehmet, 1453 yılında İstanbul'u fethederek Bizans'a son verdi ve Osmanlı'yı gerçek bir imparatorluk haline getirdi. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'un fethinin yanı sıra hukuk, ekonomi ve kültür alanlarında da büyük reformlar gerçekleştirdi. Bu yapılar, Yavuz Sultan Selim döneminde daha da güçlendi. Yavuz Sultan Selim, 1514 Çaldıran Savaşı ve 1517 Ridaniye Savaşı ile Safeviler ve Memlükleri yenerek halifelik makamını Osmanlı'ya geçirdi. Kanuni Sultan Süleyman, Osmanlı'nın en parlak dönemini yaşattı. 46 yıl süren hükümdarlığında pek çok önemli zafer kazandı. Kanuni'nin döneminde devlet teşkilatı güçlendi ve Osmanlı, doğuda ve batıda önemli topraklar kazandı. Ancak Avrupa'daki ilerlemeye ayak uyduramayan Osmanlı, sorunlar yaşamaya başladı. Bundan sonraki dönemlerde devlet içindeki yozlaşma arttı. 3. Murat ve 4. Mehmet dönemlerinde devlet duraklama dönemine girdi. 1699 Karlofça Antlaşması ile büyük toprak kayıpları yaşandı. 18. yüzyılda Osmanlı, çeşitli reformlarla toparlanmaya çalıştı. 3. Selim ve 2. Mahmud, modern ordu kurarak devleti ayakta tutmaya çalıştılar. Tanzimat ve ıslahat fermanları, Osmanlı'nın modernleşme çabalarını içermekteydi. Eğitim ve yönetim sisteminde Avrupa tarzı uygulamalar benimsenmeye çalışıldı. 1876 yılında Meşrutiyet ilan edildi. Ancak 2. Abdülhamid döneminde mutlak monarşi tekrar devreye girdi ve anayasal yönetim geçici olarak sona erdi. 1908'de 2. Meşrutiyet'in ilanı ile birlikte, Osmanlı tekrar anayasal yönetime geçti fakat Dünya Savaşı'na girilmesiyle devlet büyük kayıplar yaşadı. Osmanlı İmparatorluğu, 600 yıl boyunca pek çok milletin bir arada yaşadığı büyük bir medeniyet oldu.
1922'de saltanat kaldırılarak Türkiye Cumhuriyeti kuruldu.